Amatör Hobici kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni almış olduğumuz RKS Arome 125 modelinin kutu açılışını yapıyoruz arkadaşlar. Aracımızı Sinop Türkeli Kahramanlar Motosiklet Bayisi'nden aldık arkadaşlar. Ben Samsun Alaçam'da oturuyorum ve aracımı pazar günleri sevkiyat, Samsun'a kadar sevkiyatları vardı ve aracımı Alaçam'dan teslim aldım arkadaşlar. Aracımı kamyonetle getirdiler. Bu şekilde paketlenmiş, gayet güzel. Hiçbir yerine bir şey çarpmayacak şekilde. Daha fazla köpükleri vardı. Araçtan indirince aldık tabi. Bu şekilde streç filmlemişler ve bize teslim ettiler arkadaşlar. Aracımda gelen motosikletimizde herhangi bir zarar oluşmadı. Bir de isteğimiz üzerine kendi logolarının bulunduğu bir tane plakalı da hediye ettiler arkadaşlar. RKS 2023 model scooter motosikletimiz şu anda geldi ve bunun poşetlerini alacağız ve sizinle özelliklerini ve motorun diğer görsellerini de paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Herkese güzel hobiler diliyorum.